Mehmet, bak bin türlü derdimiz var evladım. Koyverme kendini.
Şefik kumandan yaralanmış. Şehitlerimiz var. Mehmet Efendi hala sevda peşinde. Gamlı baykuş ya.
Bir gün olsun kötü günümde yanımda ol. Olmayacaksan da o çeneni kapat Sait.
Haksız mıyım kumandanım? Şimdi ne olacak sen söyle.
Taşlar yerinden oynadı artık. Şefik'i tanırım. Peşimi bırakmayacak. Herkesi sorguya çekecek. Sizi de.
Sen onu uyardın. Eğer seni dinleseydi bu tuzağa düşmezdi. Onca şehidin vebali boynundadır.
Vebal tartacak vakit değil Hüsrev Bey. Yollar ayrıldı gayrı. Benimle gelen benimle ölecek. Mehmet,
Bir avuç yiğitle neler başardık kumandanım. Dün yanındaydım, bugün de yanındayım.
Başka çarem mi var kumandanım? Beni adam yerine koyan bir sen varsın.
Kaç bahar daha görürüm bilmem. Ama seni ayazda bırakmam kumandan.
Allah hepinizden razı olsun. Lakin unutmayın. İhanette yaftalanacağız. Düşmandan çok kardeşlerimiz peşimize düşecek. Bu işin sonunda devletin mermisiyle vurulmak da var. Ama bildiğimiz yoldan geri dönmek yok.
Şehirde kalamayız artık.
Çöl yuvamız, Allah yardımcımız olacak. Saklanacağız. Düşmana baskınlar vereceğiz. Ordumuza yol açacağız. Efendiler, namertle cephe savaşı fayda etmez. Orduları düzenli, silahları kuvvetli, askerleri emir kulu. Bu onların hem gücü hem zaafı. Bekledikleri düzenli bir ordu. Beklemedikleri ise karanlıktan gelenler.
Karabasanları olacağız.
Akıllarını alacağız onların. Cesaretlerini kıracağız. Petrollerini yok edeceğiz.
Mehmet, bizimle geleceklere siz haber edin aslanım.
Mevlüt Çavuş da Niyazi abi de ardından gelir. Lakin diğerlerini bilmem.
Kim gelecekse ona deyin ki bir kuru ekmek, bir yağlı urgandan gayrı verecek bir şeyimiz yoktur.
Ya Şefik kumandan?
Şefik kumandanın gözlerine perde indi Hüsrev Bey. Kanlı bir perde. Yollarımız ayrıldı gayrı. Sait,
Emret kumandanım.
en mühim vazife senin aslanım. Yarın Şefik herkesi izahate çektiğinde onun odasına girip bizim İngilizlerden aldığımız çantayı bana getireceksin.
Kumandanım, ben nasıl girerim odasına?
O bilgiler hayati Sait. O bilgilere göre planlayacağız saldırılarımızı. Yoksa Şefik'in elinde mundar olacak. Sen bu vazifeyi halledersin aslanım.
Eyvallah. Yapacağım kumandanım.
Beni ölürken dahi görsen o çantaya sahip çıkacaksın.
Baş üstüne kumandanım.
Yarın gece yarısı Dolunay'da Dicle kenarında buluşacağız. Gelecek olanlar diline mühür vursun. Hüsrev Bey, sen salları hazır edersen Dicle'den çıkarız çöle. Ömer Bey'e de haber ediver. Çöldeki gizli yerimizde beklesin bizi.
Olur kumandan. Allah yardımcımız ola.
İman edeceğiz. İman varsa imkan vardır.